Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu YouTube'daki ilk videomuz. İnşallah beğenirsiniz. Eğer videolarımızı beğenirseniz aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Desteklerinize çok ihtiyacımız var. Evet, hemen şöyle bir güzel loot yapalım. Sonra da adam aramaya başlayalım. Bizden önce adamlar da indi bir iki üç tane. Evet, çok güzel kafadan aldık. Şöyle bir kit basalım. Bir tane de yakın mesafe bulsaydı çok iyi olurdu. Evet, yemek de bulduk. Tamam. Arkadaşlar daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bu ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Bir de bu arada ben tabletten oynadığım için kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Siz de desteklerinizi esirgemezseniz daha güzel videolar çekebileceğim. Şurada çatışma var, bir bakalım. Bir bakalım neredeler. Tam ilerideler. Ah be, diğer adam almış. Şöyle kafa. Ha, tamam. Şöyle bir lootuna bakalım. O bayağı güzelmiş. Şöyle pompalıyı alalım. Şu mantarı da bir alalım. Şimdi biraz daha adam aramaya başlayalım. Biraz daha cephanesi alalım. Çanta bulsaydık birinci seviyeyle az cephane alabildik.
Evet, şurada birisini gördük. Bizi görmeden alabilseydik çok iyi olurdu. Şuradan bir bakalım evden çıksın. Evet, çıkıyor. Hadi kaf. Kafa yemez misin? Of be, yemedi. Diğer tarafta. İçeri girmedi. Kit basacak galiba, izin vermeyelim. Şöyle bir etrafından dolaşalım bakalım. Arkalamasın bizi. Evet, kendi şu arkaya da bir bakalım. Gözükmüyor. Galiba evin içine girdi, evet. Evet, burada kendini kapatmış kit basmak için. Şöyle bir bomba yer misin? Geçmiş olsun kardeş. Yorulmadan aldık seni. Arkadaşlar sıkılmayın diye videoyu ilerlettim. Şu evin içinde evet bir adam var. Abi kafadan alır mı? Evet, yüz yirmi bir yedi, çok iyi. Şurada tam lootuna bakalım diyecektim. Adam var orada. Çatışıyorlar. Arkadaşlar adamı almam biraz uzun sürdü de bayağı direndi. O yüzden videoyu kestim. Çok güzel bir kafa yedi. Geçmiş olsun kardeşim. Şöyle bir lootuna bakalım. Şuradan yeleğimizi de yükseltelim. Evet, şurada çatışma var, bir ilgilenelim. Tam ağacın arkasında şöyle bir kafadan. Evet, çok güzel. Bir lootuna da bakalım. Galiba bu arkadaş birisiyle çatışıyordu da acaba nerede o arkadaş? Etrafta gözükmüyor. Neyse biz yolumuza devam edelim.
Evet, adam aramaya devam. Derken bir arkadaşımız yürüyor. Çok güzel kafa yedin kardeş. Arkadaşlar, benden size bir tavsiyem. Sağ sol yapıp da yürüyün. Kafa yeme oranınız biraz daha azalıyor. Bu arkadaş gibi düz yürürseniz kafa yeme oranınız daha da artıyor. Arkadaşın lootu da bayağı iyiymiş. Haritadaki bütün buzları toplamış. Evet, yirmi üç tane buzumuz var. Bu gidiyoruz. İnşallah bir aksilik yaşamayız. Bu da sizlere gelsin. Araba sesi geliyor. Evet, şu aşağıda. Yer... Arkadaşlar kusura bakmayın, ben tabletten oynadığım için biraz daha büyük. Şu dürbünü bir türlü denkleştiremiyorum. Evet, başka bir arkadaş sıkıyor. Nerede bu? Şu kulede galiba. Evet, yanlış olmazsa burada. Evet, aşağı atladı. Hadi. Yeni başladığım için tabletten. Evet, son iki kişi kaldı. Bakalım bu arkadaşlar nerede? Güzel kill almışız. Bu iki arkadaş da bize denk gelirse güzel bir kill sayısına ulaşırız. Şuraya bir mayın düşeyelim, belki biri düşer. Evet, şu yukarı tepede biri var. Derken yandan sıkıyorlar. Bir bomba yer misin? Deneyelim bakalım. Derken arkadaş bizden önce davrandı. Bayağı enerjimiz gitti. Şöyle bir toparlanalım. Arkadaş yandan saldırmaya çalışıyor. Bomba. Bayağı bir bombası var da tükenmiyor bir türlü ya. Nasıl saldırsak şunu? Yemedi. Buzu kırmaya çalışıyor. Şöyle bir yer misin? Yemedi. Şöyle bir kafadan. Abi nasıl ya, düşmesi gerek. Şöyle bir arkasından dolaşalım. Derken o bizim arkamızdan dolaşmış.
Şöyle biraz uzaklaşalım. Arkadaş da yer değiştiriyor. Şöyle biraz daha gidelim. Şöyle bir kafa yer misin derken ayağa odaklandı. Bir kit basalım. Arkadan dolaşabilir. Diğer oyuncu sıktı. Bir soluk cihazı basalım. Enerjimizi toparlayalım. Ve bir kişi kaldı. Şöyle biraz uzaklaşalım. Diğer oyuncu da orada tam yanımızda. Şöyle bir kafadan derken yandan dolaştı. Şöyle bir kafayı. Abi nasıl? Abi nasıl düşmez? Enerjisine bak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık hile mi değil mi bilmiyoruz. Videolarımı beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim.